Burası Kars Sarıkamış. Buradaki ormanların içerisi boz ayılarla dolu. Yaban hayatı gözlemi için geldiğimiz Sarıkamış'ta bugün drone'la boz ayıları izleyeceğiz. Aksiyon ve macera başlıyor. Şimdi amacımız şu karşıdaki küçük ormandan aşağıya inen boz ayıları drone'la görüntülemek, onların drone'a verdiği tepkiyi görüntülemek. Sarıkamış çöplüğündeyiz. Burada öğle saatlerinde drone'la keşif yapıyoruz. Boz ayıların geldiği ormanlık alanları tespit ettik. Gün batımına doğru tespit ettiğimiz bölgelere gelerek drone göndermeyi planlıyoruz. Şu anda Sarıkamış çöplüğüne geldik ve şimdi amacımız Rıfat'la birlikte şu karşıdaki küçük ormandan aşağıya inen boz ayıları drone ile görüntülemek, onların drone'a verdiği tepkiyi görüntülemek. Heyecan ve aksiyon başlıyor. 30 dakikanın içerisinde burada 150'ye yakın boz ayı olacak ve biz 30 dakikanın içerisinde boz ayıları drone ile görüntülemeye çalışacağız. Başlıyoruz. Arkadaşlar hemen önümüzde tilki var. Geliyor bize doğru.
Saldırmaz değil mi?
Yok. Tripod olmadığı için titriyor.
Islık sesini geliyor. Kanka şu ayılara dönek mi artık?
Tepeye çıkalım biz ki.
Doğanay çok tepeye çıkmayalım.
Çöplükten çok uzaklaşmadan orman çıkışlarını gören hakim bir tepeye yerleştik. Boz ayıların ormandan çıkması an meselesi. Karşı yamaçları sürekli gözlüyoruz. Birazdan bu ormanın içerisinden onlarca boz ayı çöplüğe akın etmeye başlayacak. Etrafımızda yırtıcı kuşlar da uçuyor. Çöplüğün tam karşısında boz ayıların ineceği yönde karşı yamaçta oturuyoruz ve drone'la boz ayıları görüntüleyeceğiz. Çok heyecanlıyız. Rıfat Bey dürbünle karşı izliyor.
Karşı temiz şu an.
Ayıyı gördüğü anda haber verecek, drone'u da göndereceğiz. Şu anda boz ayılar her an her yerden çıkabilirler. Sarıkamış çöplüğünde sessiz ve heyecan dolu bekleyiş başladı. Köpeklerin havlaması geliyor. Karşı ormanlardan, o karşıdan, arkadan. Zaten köpekler de boz ayıların ve diğer yaban hayvanlarının buraya geleceğinin habercisi.
Hani şu iki tane şurada bomboş bir kel ağaç var, gördün mü? Ağaç topluluğu.
Ha, şurada ortası kel bir yer var, tamam.
Heh, oraya tut kamerayı, orada şu an.
Şu an çekiyorum, orada hiçbir şey yok. Bak.
İşte kanka çekmişsin.
Hani. Ayıyı gördüm ben. Gönderiyorum drone'u. Arkadaşlar ayıyı gördüm, şimdi drone'u gönderiyorum. Kaldırıyorum. Kurtuluyor.
Güneş de tam batıyor ya, inşallah drone'la güzel çekebiliriz. Şimdi ayının olduğu yere doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Doğanay, dün gelen bütün aylar şu o kel ağaçlıktan geldi.
Heh. Evet.
Oraya da gönder drone'u.
Dur ben şimdi gördüğüm yere gönderiyorum. Ayıyı gördüğüm yere. Bakalım ayı ne yapacak? Ormana kaçacak diye tahmin ediyorum ben. Oo, ayılar orada yatıyormuş zaten. 3 tane.
Ne tepki veriyorlar?
Ayıları, evet arkadaşlar, drone'la ayıları görüntülüyoruz şu anda. Hepsi ormana doğru kaçıyor. Önce bir irkildiler. Şu güzelliklere bakar mısınız? Of, çok güzeller ya.
<laughs>
Çok güzeller.
Nasıl korkuyor?
İki yavru ve bir annesini görüntüledik.
Annesi sallayacak gibi.
Diğerleri de gelecek diye düşünüyorum, diğer ayılar. Çok güzeller ya. Sizin şu güzelliğinize hayranım. Evet arkadaşlar, şöyle drone'la da göstereyim. Bakın. Boz ayıları şu anda canlı canlı drone ile çekiyoruz.
Şu kellikten içeri girsen ne olur?
Olmaz.
Tepkilere bak.
Annesi uyarıyor onları. Korkuyor. Bak, annesi geride duruyor. Olası bir tehlikeye karşı yavrularını içeriye çağıracak. Ve çağırdı da zaten diğerini. Biraz uzaklaşalım da.
Başım ağrıttı şu ya.
Yukarılarda var mı ki ayı başka? İlerilerde. Şöyle. Sen karşılar gözlemeyi unutma. Şunları izleyeceğiz derken bir de şuralardan üstümüze inip durmasınlar. Tilki mi geldi? Evet, dibimizde tilki arkadaşlar. Aksiyon kamerasından gösteriyorum şimdi sizlere. Onu da şuradan hemen çekelim. Boşa gitmesin. Burası efsane bir yer. Ama biz amacımıza odaklanalım. Boz ayıları drone'la.
Kurtuluyor yine.
Efendim?
Kurtuludu yine. Kurtlar şortu.
Sessiz ol. Arkadaşlar arkamızdaki ormandan kurtlar oluyor. Sağ tarafımızda tilki, karşımızda da boz ayılar var. Ayılar ormana doğru gidiyor. Ormanın içine gidiyorlar.
Sarıkamış'ta yetişkin erkek boz ayılar ormanlık alanlardan, dağlık alanlardan gelirken potaklı dediğimiz anne ve yavru boz ayılar ise insanlara daha yakın yerleşim yerlerinden geliyorlar. Bu durumun benzerleri Uludağ Milli Parkı'nda ve Soğuksu Milli Parkı'nda da görülebiliyor. Gözlemlerimize göre yetişkin boz ayılar genellikle rakımı yüksek, insan ulaşımının daha az olduğu bölgelerde görülüyor. Yavaş yavaş hava kararıyor. Arabanın yanına geldik. Boz ayılarla aramızda 25 metre mesafe var. Bir an önce drone'u indirip arabaya binmemiz lazım. Çünkü az sonra her yer boz ayı olacak. Drone'u indiriyoruz. Şimdi tek amacımız boz ayıları canlı canlı izlemek. Hava kararır kararmaz her zaman olduğu gibi boz ayılar yine her yerdeler.
Bu davranışı boz ayılar sinirlendikleri zaman gösteriyorlar.
La dur 2 dakika lan. Oğlum çok güzel duruyor lan. Kanka o çok kötü geliyor ha.
Burada da bir şeye sinirlendiği çok belli. Dikkatli olmak lazım.
Kurt uluması geliyor.
Evet. Kurtuluyor. Sarıkamış'ta fotokapan kurduk. Ayılar fotokapanı parçaladı. Çok yakında YouTube'da.